Hadi hayırlı uğurlu olsun. Bir belediyeciliğin çok önemli bir alanından bahsediyoruz. Her canlıya e, kıymet vermek ve ona çözüm bulmak. Bu e, inanılmaz maneviyatı yüksek bir iş. Bir yönüyle hani paylaşmak, sahiplenmek duygusu açısından süreci sahiplenmek kadar güzel sokak canlılarını da sahiplenmekten bahsediyorum. Bu anlamda İstanbul Gönüllüleri de e, bize e, dönük e, sıkı bir çalışmada yürütüyorlar.
İstanbul Büyükşehir Belediyesi barınaklarında terk edilmiş ya da e, tedavi görmüş, sahip bekleyen e, köpeklerin İstanbul Büyükşehir Belediyesi iştiraklerine sahiplendirmesiyle ilgili bir proje oluştu. E, bu fikri Büyükşehir Belediye'miz kabul etti. E, biz de İstanbul Gönüllüleri ve İstanbul Büyükşehir Belediyesi işbirliğiyle bu projeyi hayata geçirdik.
Tabii iştiraklerimiz önce olacaklar ve inşallah e, bu sahiplenme dönemini devam edeceğiz. E, kırk köpek şu anda iştirak şirketlerimize ve birimlerimize e, sahiplendirilecek.
Bu projenin devamlılığının olacağını düşünüyoruz ve çok daha fazla hayvana dokunacağımıza inanıyoruz. Bir ekip olarak çalışmanın mutluluğu içerisindeyiz. Teşekkür ederiz.
Birazdan üç e, dostumuzun yeni e, yuvasını teslim alacak arkadaşlarımıza teslim edeceğiz. İlktaş Ünalan İkmal Tesislerine iki tane. İSPAK Genel Müdürlüğümüze de bir canlımızı buradan e, uğurlayacağız. Gerçekten keyifli bir alan.
Çok mutluyuz. Karamel barınaktan geldi. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin sahiplendirme projesinde biz de yararlanmak için biz de yerimizi açtık. Çok şükür Karamel de geldi. Arkadaşları da var zaten.
Adı ne? Karamel. Güzel. Karamelin maskesi yok mu?